Merhaba. Obsesif kompulsif bozukluk, yeryüzünde milyonlarca insanın sıkıntısını çektiği bir hastalık. Bu hastalıkta aşırı titizlik, aşırı kontrolcülük, insanın kafasından istenmeyen düşüncelerin sürekli olarak geçmesi gibi farklı belirtiler ortaya çıkıyor. Bu hastalıkta psikiyatristler ve psikologlar hastalara yardımcı olmaya çalışıyorlar. Ancak hastaların bir kısmında her türlü psikiyatrik, psikolojik tedaviye rağmen şikayetler geçmeyebiliyor. O zaman bu hastalarda psikiyatrik kliniklerinin de eğer bu konuda onayı varsa gamma knife radyocerrahisi ile yardımcı olunabiliyor. Beyinde bu olumsuz davranışların ve düşüncelerin ortaya çıkmasına sebep olan bazı bölgelere lokal olarak odaklayarak ışın vermek ve bu sayede bu şikayetleri hastaların çoğunda geriletmek mümkün olabiliyor. Dünya üzerinde pek çok hasta bu konuda çeşitli cerrahi yöntemlerle tedavi almış durumda. Günümüzde pil ameliyatları yapılabiliyor ya iğneyle bir bölgeye girip oranın yakması şeklinde tedaviler yapılabiliyor ya da aynı şekilde gamma knife radyocerrahisi ile kafada herhangi bir ameliyat yapmadan, bir kesik yapmadan istediğimiz bölgeye ışınları yönlendirerek bu etkileri sağlamak mümkün olabiliyor. Tabii ki bu konuda psikiyatrik bölümünün ve psikoloji uzmanlarının hastayı yönlendirmesi çok önemli. Ama eğer uygun hastada, endikasyonu iyi hastada bu tedavi yöntemi uygulanırsa, gamma knife radyocerrahisi ile kapsülo dediğimiz yöntem yapılırsa hastaların çoğunda olumlu sonuçlar elde edilebilmekte.